Freud'a ait olan bu aforizma insanoğlunun varoluşunu temel alır. Doğası gereği merak eden ve sorgulayan insan bu süreci en doğru şekilde yönlendirirse varoluşu işte o zaman anlam kazanır. Bunu başarabilmenin temelinde ise empati yatar.
Empati kelimesinin kaynaklarda var olan anlamından sıyrılıp bir insan hayatını ele aldığımızda daha farklı bakış açıları geliştirebiliriz. İnsan, yaşadığı bu hayat yolculuğunda kendi değerinin farkında olduğu kadar empatiktir. Başka bir deyişle, diğer insanların duygularının bilincine ulaşmak ve dostluk kurabilmek öncelikle kendi bilincini kavramaktan geçer.
Sorumluluk kelime anlamı olarak üstlendiğimiz bir görevi yerine getirebilmektir. Yaşadığımız dostlukları düşündüğümüzde bizim üzerimize düşen en büyük sorumluluk empati kurabilme yeteneğidir. Çünkü insan ancak o zaman dostunun sınırlarını aşabilir.